Reyhan Hanım'ın weld sorunu. Hocam 10.50'de anlattığınız şekilde vertex modunda Ctrl A ile seçip weld yapıyorum. Zaten arkadaşlar ne yazık ki şimdi bugünün genel şeyi bu oldu. Ancak kaynaştırılan nokta sayısı değişmiyor ve denediğimde yine ayrı yüzey olarak çalışmaya devam ediyor. Sebebim ne olabilir? Şimdi burada Reyhan Hanım aslında güzel, iyi bir öğrenci. Hani ne yaptığımı sağlam takip etmiş. Sonuçları nasıl kontrol ettiğimi de güzel takip etmiş ve kendisinde öyle olmadığını yakalamış. Ama yine de biraz ezbercilik var. Bakın ben de Ctrl A'ya bastım, ben de weld yaptım şeklinde düşünülüyor. Şimdi arkadaşlar burada şeyi kaçırmamak lazım. Weld yapmak için şöyle yapayım. Şöyle üstten görüntüde gelin yine bir iki tane çizgi çizeyim şöyle. Bir şöyle bir bakın bir L çizdim. Bir de onun ucunda bir tane de şöyle ters çizdim. Şimdi zaten o pardon çizemedim. Şöyle snaplerimi çok kötü ayarlarda bırakmışım. Şu edge segmenti ve tangent'ı bir kapatalım. Heh. Tamam. Şimdi bunları birbirine kaynaştırabilmek için zaten birinci şart ne? Bir attach yapacağız. Şimdi bunların üstten görüntüde bakıyoruz ya. Bu bir spline. Seçim kilidi mi var? Ha, attach açıkmış pardon. Bu bir spline. Yani iki tane parçacıktan oluşan, iki farklı spline'dan oluşan bir objem var. Spline, iki spline değil tek spline bir bütün haline gelebilmesi için şu köşeyi kaynatacağız. Şimdi ben niye Ctrl A'ya basıyorum? Hani aslında sadece bu çizim için konuşuyorum. Bu iki köşenin seçilmesi de yeter. Hani şuradan two vertices diyor ya, şurada üst üste bakın iki köşe var. Hani Ctrl A'ya basmamızın sebebi onlar artı diğer herkes de seçilsin. Bu köşelerde birbirlerinin zaten üst üste duruyorlar ya. Weld tuşuna bastığımızda onlar kaynayacak. Diğerlerinde de kaynama olabilecek bir alan yok. Kaynamamız güzelce bakın oldu. Hepsi bir bütün haline geldi. Peki olmasa neden olmaz? Arkadaşlar şu köşeyi kırıyorum tekrardan. Biraz top view'dan çalışalım. Yine bakın ikiye ayırdım. Hani birini çektiğimde böyle açılıyor. Weld niye olmaz? Genelde çoğunlukla şu kaçırılır. Mesela uzaktan bakıyorsunuz ya, üst üste gibi durur. Ama aslında atıyorum çok az da olsa fark vardır. Ve o fark bakın şimdi görüyor musunuz? Şu anda sanki hala üst üste gibi duruyor. İşte orayı seçip Weld'in toleransını da benim genelde tavsiye ettiğim gibi 0.001 verip weld'e bastığınızda oradaki iki vertex aslında birbirinin tam üstünde olmadığı için bakın kaynayamadı, gördünüz mü? 0.1 herhalde kurtarıyordur, bir bakayım. Ha bakın 0.1 de kurtaramadı. Ha şimdi kurtardı, tamam, pardon. İşte siz üst üste olması gerektiği noktasını kaçırmış olabilirsiniz. Daha tehlikelisi şu. Yani üstten bakarken sağa ya da sola doğru birbirlerinden ayrık olduklarını da anlayabilirsiniz ama bakın yükseklikte biraz fark olsun aralarında. Şöyle. Görüyor musunuz? Hani o ikinci köşeyi aşağı doğru indirdim. Şöyle yapalım. Yani aralarındaki mesafe farkı yükseklik aksında. Arkadaşlar top view'da bunu kesinlikle göremezsiniz. Hani zaten üst üste duruyorlar ya sonuçta şey olarak yüksekliği göz ardı edersek. O yüzden defalarca bassanız da aradaki mesafeyi yine şu kontrol şeyi de 0.001 yapayım. Defalarca bassanız da kesinlikle yaklaşıyorsunuz yaklaşıyorsunuz, bakın şeyde görünüyor. Gayet de üst üsteler, iki tane şey yok gibi. Basıyorsunuz basıyorsunuz olmuyor. Bunun sebebi bu. İşte burada benim weld'in yanına 0.001 yazmamı ezbere yapanlar patlıyorlar. Ben niye 0.001 yapıyorum? Çünkü vertexler gerçekten birbirleriyle tam üst üsteyse kaynasın istiyorum. Çünkü öyle çizdiğimi zannediyorum. Ama kaynamıyor. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ya Allah Allah, hatanın ne olduğunu da bulamadım ama ben şu toleransı biraz arttırayım. Bakın 1 santimetre mesafe hakkı tanıdım. Bir de şöyle deneyeyim. Ha oldu. Zaten burada şunu da söyleyeyim. Hani işte düzgün çizdiğimizi zannediyoruz ama düzgün çizmiyoruz ya. Bu arada bu çizgi yamuldu şu anda. Onu da söyleyeyim size. Yükseklikte çok hafif şurada bir bakın yükseklik farkı var. Şu vertex'i alıp şuraya hizalamak gerekecek. Niye oluştu yükseklik farkı? Hani şuradaki iki köşenin arasında yükseklik farkı vardı ya. O ikisini arkadaşlar birbirlerinin tam ortasında kalan noktada weld ediyor. O yüzden de bu nokta diğer noktalardan biraz aşağıda kalmış oldu. Yeni weld edilen nokta. Onu da hizaladım şimdi. Zaten soruya dönersek bakın Reyhan Hanım'a mesela şunu 0.01 ve daha düşük değerlerde de denemiştim. Yine olmadı hocam sanırım. İşte mesela burada değeri şunu söyleyeyim. 0.1'de olmuyorsa 0.001'de zaten olmaz arkadaşlar. Yani birbirine kaynamıyor, 0.1'de kaynamayacak kadar mesafe üst üste durmuyorsa o köşeler. Mesela burada 0.001'i denemenin anlamı bile yok. İşte orada Reyhan Hanım konuya tam hakim değil demek ki.
Sonra zaten bakın lütfen işte dersi tekrardan bir baştan dikkatli deneyin. Toleransın işte o 001'in neden zaten olmayacağını anlatmışım. Ve bakın şunu söylemişim. Mevcut bir değerde weld etmiyorsa daha küçük değil, daha büyüğünü denemeniz lazım demişim. Sonra zaten hocam en başta sanırım silindirin segmentlerini düzenlemediğim için tam olmamış. Hani işte üst üste çizgi kalmıştır, şudur budur. Tekrar temiz çizdiğinde bakın çözülmüş. Bu işlerde arkadaşlar hani bugün yine belki ben buna sürekli konuyu sürüklüyorum. Ama bugün yine bir konseptimiz, bir ana temamız oluştu. Weld ile ilgili bir iki önemli teknik konuları bilmeniz sizi weld yapar hale getiremiyor gördüğünüz gibi. Weldlerinizin düzgün olması için yani düzgün modelleme yapmaya genel bir iyi bir hakimiyet gerekiyor. İşte render'daki o ilk sorulara dönersek o kumlulukların, gölgelerin neden gittiğini çözebilmek için kumluluk nasıl götürülür diye bir teknik bilgi değil. Konuya genel bir hakimiyetiniz olması gerekiyor. O hakimiyet olmadan çözüm üretmek çok zor oluyor. O yüzden yapamıyorsak başa dönün, baştan hepsini yeniden çalışın. Bu iş böyle. Yani çok nokta atış olarak kendini geliştirebilmek arkadaşlar programa çok ileri seviye hakim olduktan sonra oluyor. Hani ben çok ileri seviyede hakim değilim diyelim. Değilim de diyelim. <laughs> Böyle garip bir cümle olsun. Ama şunu söyleyeyim. Ben arkadaşlar nokta atışıyla kendimdeki spesifik bir eksiği çok spesifik bir bilgiyi alarak orayı hemen yamalayabilme becerisini son 1-2 yılda edindim. Ya da 3-4 yılda diyelim. Yani öyle genel hakimiyetiniz belirli bir seviyeye yükselmeden nokta atış yamalar yapamıyorsunuz. Tamam? Yani önce bir genel hakimiyetiniz çok iyi gelişecek. Baştan sürekli böyle çalışacaksınız. Sonra o nokta atış yama, bilgi yamalarını kariyerinizde zaten belirli bir yere geldikten sonra güzel yapabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun.